Merhaba arkadaşlar, ben Melik. Bugün Rocket Ligi'nde kaldığımız yerden devam ediyoruz. 3. bölümünü. Gördüğünüz gibi <laughs> çok değişik tipte bir arabamız var burada. Şurada topumuz var tabi. Arabamız gerçekten çok şekil. Ben bunun paketini aldım. 2 tane paket aldım. Gerçekten çok beğendim. Bir tanesi bu işte, bu araba süper bir araba yani. Öyle böyle değil, güzel. Bir de şu arabayla birlikte bu araba geldi. Şu zaten üstü gördüğünüz şeyler, çatlaklar arabalarla birlikte geldi. Bir sürü şey falan geldi işte paketlerle, bilmiyorum. Aslında birkaç tane daha paket var da neyse. Şimdi online oynayacağız. Bir dakika. Evet arkadaşlar, Rocket League'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen maça girelim. En son benim internette bir şey oldu galiba, olmamıştı, girmemişti oyuna. Şimdi deneyelim bakalım olacak mı? Bu arada arabayı değiştirdim. Diğer araba da güzel oldu. Size göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere böyle bir şey oldu yani. Ha. Giriyoruz oyuna. Ne oluyor lan? Yalnız ilk defa online'a giriyoruz ya, öyle video çekerken falan bir şey oldu oyuna. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri ya. Abi topla birlikte uçtum. Hadi bakalım. Abi zaten yeniyormuşuz ya, sorun yok. Ama 1-0 olmaz. 1-0 olmaz şimdi. Abi. Hadi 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 hadi. Abi nasıl uçuyorum bak ya. Benim ping 44. Anam. Abi ne oluyor? Saç. Nasıl?
Abi şaka yapıyorsun ya. Nasıl? Görürsünüz oğlum siz. Hatta zordu ağlarman. Hadi bakalım. Oğlum siz kime şekilde Allah belanı. Koru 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 koru. Abi. Hayır, az oynayayım diyorum. Az ileride oynayayım diyorum ya. Olmuyor abi ya. Takım oynamak istiyor. İlla takım oynayacak, illa takım oynayacak. Yani biz kalede mi duracağız? İşe bak ya. Sakın vurma. Seni döverim. Lan oğlum ya. Yemin ederim korumayacağım abi. Korumayacağım. Tamam sen çıkar. Ben yaptım bir hata, sen çıkar onu. Abi yapabilirdim. Go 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 go. Hadi beyler. Hadi beyler. Hadi beyler. Tamam ben topu atmaya çalıştım da. Yalnız biz burada nitro kıtlığı çekiyoruz. Herkes bir şeyler almış. Bize bir şey kalmıyor yani. Sıyırdık, sıyırdık, sıyırdık. Sıyırdık. Abi. Abi helal olsun. O epic save'di büyük ihtimalle. Neyse. Abi oyunun saçmalığına bakar mısın? Oyun kasıyor. Ben kaç FPS aldım bilmiyorum. Aferin be. Helal olsun.
Dağlar yaz gelsin.
Geliyor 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 geliyor. Ha şaka. Ha şaka.
Ay amına kodumun adamlarına Bana püh.
Ben bu takımla oynamam.
Ay avradını. Yavaş yavaş. Ha? Anayın ha? Amına ha? Aha bak. Ha?
Kim bu bunlar ya?
Oh çok güzel oldu. Aferin size.
Herhalde oyunu gerçek futbol sanmışlar.
Aferin size. Aferin size.
Ya ben alacaktım.
Aferin size. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Aa, Epic Save böyle. <laughs> Al sana takım yani. Sen nasıl bir takımsa artık. Oradaki driftim gözükmemiş ya. Kötü oldu. Abi 40 pingimiz var ama yani. İşte taktik abi, taktik. Taktik topu onların kalesine gönderiyor. Bu da bir taktikti, evet. Yenilme taktiği. Oh, 18'de olduk. Oh. Hadi bir daha girelim. Bu sefer neye girsek? Ranked hiç girmek istemiyorum. Girelim yine aynı şeylere. Ama hiç kaos çıkmıyor. Hep normal çıkıyor. Herhalde kaos çok az. Zaten şu an 41 bin kişi mi ne oynuyor? Ama hepsini seçersem daha fazla kişi oynuyor gösterebilir belki. Neyse. Bir kere 1 vs 1'e girmiştim. Orada velet gelmişti. Ananı satayım dedim. Bu ne lan? Bir oyunu aldım, en iyi ping 48 ping ya. Hat evladım. Ben botları seviyorum ya. <laughs> Aa, benim takımda 2 tane bot varmış. Abi maç bizde değil ha. Vur evladım. Vur canım. O oradan bana orta açabilir misin? Bunu becerebilir misin?
Ya o benim de kardeşim. Abi biz nasıl ilerliyoruz anlamadım ben. Abi. <laughs> Bak ben tekim, onun takımında iki kişi var ya. Harbi botlardan bir şey olmuyor ama benim botlar da iyi oynuyor yani. Onu şimdi o kadar kötü oynamayayım. Allah çarpar yoksa. Aha benim takıma biri girdi. O da PlayStation'da oynuyormuş. Biz de Steam'den oynuyoruz yani, hayırdır. Abi. Vur şuna. Sen geri zekalı mısın ya? Al işte ya. Oh karşıdaki Travis mi ne olmaz zaten. Aferin size. Çok güzel. Engelle onu dostum. Bir şey göremedim ama neyse. Bizim adam patlattı herhalde. Bilmiyorum. Adam. Adam atıyor ya. Bakayım o Allah belanı. Adam PlayStation'da oynuyor. Adam attı mı attı yani. O bizim takım 3 kişi, onların takımda 3 kişi olmuş, tamam sorun yok. Ben defim. Siz de alın. Hülo Jami diyor Allah. Ya beni bir rahat bırak. Arkadaşım ya. <laughs> Abi o bana değmedi. O top değmedi bana ya. İnadına değmedi. Bilerek değmedi. Ben atsaydım o golü ne olurdu ya. Rapçi. Rapçi gibi konuştum. Acaba kaç dakika oldu? Oğlum adam kendi yerine doğru durmuştu. Ama yani bize doğru attı. Yani bu nasıl bir şeyse artık. Oo, pingimiz 52'ye çıkıyor. Abi 60 pingde bir şey olmuyor. Woo! Hayır. Ben bile dokunamadım topa.
Şans ki videoda kötü oynuyorum yani. Baksanıza ya. Abi. Anan var ya. Sen atmak bilmek yapmak. Hileci. Hileci ya. İzleyeceğim. Ben orada zıplayamamışım zaten, o ayrı mesele. Orada zıplasaydım herhalde girmezdi o. Ben diyorum bizim adamdaki ping nasıl sıfır olur? Za bitti. Şimdi ne yapsak ki? Bir el daha mı oynasam? Aslında bu güzel olmuş bu renk buna. Arabamı değiştirsem mi ki ya? Zaten bütün tekerlekleri aldım. Antenler. 32 tane istiyormuş antenlerden. Aa, bunlar var. Şu video games'i de sayıyorsan yani bayağı vardır o zaman. Böyle de şu kafaya çok komik. Çok beğendim o kafayı da neyse. Yani 12 tane şeyi yokmuş. Şimdi biz 20 level olduk mu semi pro değil pro olacağız. <laughs> De ben daha mı oynasam? Ben bir hemen bakayım da bir kaç dakika olmuş ona göre. Maalesef arkadaşlar videoyu bitirmek zorundayım. 13 dakika olmuş zaten. Biraz daha bir şey eklerim. Biter. Video bayağı bir olur yani. Yani 20 dakika olmasa da o 20 dakika 15 dakika arası bir şey olabilir belki. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gerçekten kendinize iyi bakın yani ben çok insanlar düşünüyorum. Hoşça kalın, bay bay.